Evet, üç bin engelli yarışmasında Sabahat Akpınar ve Songül Konak liderliğini devam ettiriyor. Arkalarından üçüncü sırada Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Türkan Azota. Evet, tempoda şu anda Sebahat Akpınar <clears throat> son dört tura girerken yaklaşık bir on metrelik farkla yarışmayı lider götürüyor. Tabii üç bin metre e, steeple yarışması biraz daha e, diğer branşlara göre daha zor koşulması bir branş. E, toplam e, üç bin metrelik bir yarış. Bunun içerisinde e, yedi, yedi tane su engeli, yirmi sekiz tane kuru engel geçiyor sporcular.
yirmi yedi tane. yirmi tane de
Bir hayli güç ve e, dayanıklılık gerektiren bir branş. Ve son, son Sabahat Akpınar giderek farkı açmaya başladı.
fark otuz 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 beş metreyi buldu fark şu anda. Ve Sabahat tempoyu bayağı bir e, yükledi, hızlı bir şekilde tempoyu götürüyor. Son üç tura giriyorlar. beş otuz beş kırklık bir dereceyle koşuyor. Evet, son üç tur. üç bin metre engelli de Sabahat liderliğini sürdürüyor. Farkı da yaklaşık elli metreye çıkarmış durumda. İkinciler arasındaki farkı.
Evet, <clears throat> Songül ile Türkan arasındaki yaklaşık bir yirmi yirmi beş metrelik fark da devam ediyor. Evet, e, değerli atletizm severler, e, tahminimiz bir on dakika civarında bir derece gelecek e, gibi duruyor. Şu anda iki bin metre yaklaşık altı otuz üçlük bir dereceyle geçti.
Tabii e, yarışın son metreleri nasıl e, seyreder bilmiyorum ama e, olimpiyat olimpiyat barajı dokuz kırk beş bu arada Aydın.
Erkekler
Herhalde e,
Enka Spor Kulübü on dokuz yirmi
biraz daha e, yalnız kalması ve temposunun düşmesi nedeniyle
Fenerbahçe Spor Kulübü on yedi doksan sekiz.
geçmesi pek muhtemel gözükmüyor.
Gündüz Mersin Meski Spor Kulübü
Ama arka tarafta e, Türkan, Türkan'ın e, son iki
dört
Hata var.
son iki tura girerken önemli bir hata var.
on beş
Songül Konak'la olan arasındaki farkı yaklaşık bir üç dört metreye kadar indirdi.
Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on iki doksan beş.
Herhalde ikincilik için e, büyük bir çekişme yaşanacak yarışmada.
Karayolları Spor Kulübü on iki seksen altı. yedi Hızır Yılmaz Ankara Ego
Evet, yaklaşık e, ikinci ile arasındaki farkı da Sebahat Akpınar çıkardı. Ve şu anda ikincilik sıralamasında e, bir değişiklik oldu. Türkan Öz ikinciliğe yerleşirken Songül Konak üçüncülükte yarışmayı sürdürüyor. Tabii aslında e, burada e, şampiyona için e, yarışan kulüplerin puan hesabı da var Aydın. E, özellikle Enka ve Fenerbahçe e, şampiyonluk yolunda çekişirken e, almış oldukları puanlar birbirlerine karşı sağlamış oldukları üstünlükler puan kazandırıyor.
Şampiyonluk için çekişirken.
Evet. <clears throat> Sabahat Akpınar birazdan son tura girecek.
Evet. Sabahat bayağı yoruldu ama halen e, tempoyu düşürmedi.
Ama e, düşürmedi.
Son tura son tura girdi.
Evet.
Evet, sekiz otuz yedi ile son tura girmiş oldu.
Evet. E, altmış sekiz e, saniye bir son tur e, gelmiş olsaydı olimpiyat barajını geçerdi ama e, kadınlar için üç bin e, steeple'da e, altmış sekiz saniye biraz zor gözüküyor. Ama yine on dakikanın altında bir derece koşacak. Türkan da şu anda e, yaklaşık bir kırk metrelik farkla e, ikinci sırada, e, yani üçüncü sporcuların olan Songül Konak'la arasındaki fark kırk metre. Evet, sporcumuz son iki yüz metreye e, dokuz on sekizde girdi.
Son iki yüz metrede.
Evet, son iki yüz metreyi merakla bekliyoruz.
Evet, son su engelini de geçecek.
Özellikle son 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 kuru engele de girdikten sonra Evet, e, tahminimiz gibi on dakikanın altında bir derece gelecek ama e, olimpiyat katılım baraj derecesi gelmedi.
Evet, burada tempoyu biraz daha arttırması gerekiyor. dokuz otuz üç son yüz metreye girerken.
Tahminim herhalde e, elli beş elli altı gibi bir e, zamanla yarışmayı tamamlayacak. Evet.
dokuz elli altı.
dokuz elli altı sıfır sekizde yarışmayı tamamladı. Ve ikinci sırada da son düzlükte son yüz metreye Türkan Özata giriyor. Tabii Türkan'ın kariyerine bakıldığı zaman e, kariyer derecesinin çok altında bir derece gerçekleştirdi ama e, sezon açılışı için on yirmi iki, e, on içinde bir başlangıç derecesi oldu. E, Songül Konak, e, Osman Gazi Spor Kulübü'nden, o da on otuz birlik derecesiyle
yüz metre ekstra seri erkekler yarışmasının sonuçları: bir Fatih Aktaş İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü on seksen üç, iki Erkan Özkan İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü on seksen dört, üç Hakan Karacaoğlu Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on
yarışı tamamladı.
Metre engelli bayanlar koşusunu Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Sebat Akpınar birinci bitirdi.
doksan altı. İstanbul Spor Kulübü
Derecesini de söyleyelim. dokuz elli altı sıfır sekiz. Evet Sebat, tebrik ediyorum. Ee, nasıl bir yarıştı?
Teşekkür ederim.
Okan Kamış Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on bir sıfır dokuz, yedi Miktat Seller Mersin Meski Spor Kulübü on bir yirmi, sekiz Mustafa Yağmurlu Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on bir yirmi üç.
Bu yarışa iyi hazırlandım ama üç ay bir sakatlıktan sonra toparlayabildim. Antrenörüm çok destek çıktı bana. Sürekli antrenmanlarda benim yanımda koştu. Hedefimiz olimpiyat barajıydı. dokuz kırk beş az kaldı. on bir saniye gibi bir kısa zamanla kaçırdım ama ikinci, üçüncü yarışımda inşallah söz veriyorum olimpiyat barajına gideceğim. Tek olmakla birlikte bu derece çıktı. İşte inşallah ayağımdaki sakatlığım da geçerse daha da iyi dereceler çıkaracağım. Kulübün Bursa Büyükşehir Belediye Federasyonumuza da verdiği desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Çıkartmayacağım inşallah.
Evet, şu an Bursa'dan da bizi izliyorlar YouTube kanalı aracılığıyla. Ee, ailene, orada sevdiklerine mesajın var mı?
yüz metre ekstra seri erkekler sonuçlarına devam ediyorum.
Ya tek destekçim her zaman ailem oldu.
dokuz Serdar Elmas Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on bir yirmi beş, on Acun Er Yılmaz Mersin Meski Spor Kulübü on bir elli dört, on bir Musa Altın Ankara Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü on bir elli dört.
Küçüklüğümden beri sürekli yardımcım oldu. Sakatlıklarımda veyahut da spor ara verdiğim zamanlarda hiçbir zaman desteklerini esirgemediler. Çünkü inanacağımı, başaracağıma bana güvenmişlerdi. Onların desteğiyle zaten buralardayım. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Peki, tebrikler diliyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz Sebat. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet, üç bin metre engelli e, bayanlar koşusunu izledik değerli izleyiciler. dokuz elli altı sıfır sekizlik derecesiyle Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nden Sebat Akpınar e, birincilikle bitirdi ve sekiz puanı hanesine yazdıran kulüpler arasına girdi. Evet, e, birbirinden çekişmeli ve kıyasıya yarışlar devam ediyor. Nevin Yanıt Atletizm pistinde birlikteliğimiz ve röportajlarımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.